Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Ben yine mutfaktayım. Şöyle makarna ama erişte şeklinde geniş geniş kesilmiş. Bu hazır arkadaşlar. İçinde ıspanak var. Bir de şöyle şeri domates. Soslu bir yemek. Bu buzlukta, derin dondurucuda duran yemeklerden. Hazır paketli. Böyle alıyorum ben bunları. Pratik oluyor yemeklerin yanına vesaire. Bunu şimdi İlknur kendine yapıyor, koydu. Sanırsam içerisine süt koydu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçerisinde süt var. Ben de bugün şöyle sabah erkenden kuru fasulye koydum. Şöyle içine azıcık kuşbaşı koydum. Sabah erkenden koydum arkadaşlar. Bir su kaynattım, gazını aldım. Akşam ıslamıyorum. Kesinlikle. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Soğanını birazcık bol tuttum. 2 soğan koydum içerisine. Soğanlarım küçüktü. Dedim güzel soğanlı olsun. Dışarıda bir de ev taşınıyor. Nasıl anlatayım arkadaşlar? Alt komşum çaprazlama oturan, öyle söyleyeyim. Bu oldu. Ben bunu kapatayım yoksa sütü bitiyor. Vefat etti. Rahmetli oldu. Gerçi kendisi yabancıydı. Almandı sanırsam. O rahmetli olunca işte eşi ölüyor ilk önce arkadaşlar, rahmetli oluyor. Aradan bir 5-6 ay sonra ilk önce koca vefat ediyor. Sonra karısı vefat ediyor. Ondan sonra ben bu domatesi sonra doğrayayım. İlk önce salçayı koyayım. 5-6 ay sonra da eşi vefat ediyor ve aynı rahatsızlıktan arkadaşlar vefat edince alt kat, yani evlerini boşaltıyorlar. Artık kim boşaltıyor bilemiyorum. Evin içindeki mobilyaları falan hep kırarak alıyorlar. Atıyorlar yani, kırıyorlar. Artık kim söyledi onlara, nasıl oldu bir şey diyemeyeceğim. Bilemiyorum, bir bilgim yok. Sanki bu salça da az gibi ya. <laughs> İyice bir sıyırayım.
Yani dışarıda gürültü var. Mobilya falan kırıyorlar. Kapının ağzında, onu demek istiyorum. Gürültü oluyor size. Ben şu elimi bir yıkayayım. Tamamdır. Ben öyle dedikten sonra dışarıda gürültü de kesildi. Öyle yani. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi aklıma kuru fasulye geldi. Dedim güzelce koyayım. Daha doğrusu rüyamda gördüm arkadaşlar. Rahmetli kayınvalidem, Allah rahmet eylesin, nurlar içinde yatsınlar İnşallah tüm geçmişlerimiz. Kuru fasulye ile pilav gördüm. Böyle kuru fasulyenin üstünde, pilavın üstünde kuru fasulye. Öyle yemek hazırlıyormuşum. Sabah da İbo'ya anlattım. Ben şu camı örteyim, çok gürültü oluyor. Camı örttüm. Ses bayağı bir pütür patır mobilya sesleri. Öyle rüya görünce İbo'ya anlattım. En iyisi dedim İbo, ben bir kuru fasulye pilav yapayım. Hayrıma da binamdaki komşulara vereyim diye düşündüm. Ölmüşlerimizin ruhu için. O yüzden sabah erkenden kuru fasulyeyi koydum. Saat şimdi arkadaşlar 10.40. 11'e geliyor. Ama benim kuru fasulyem pişti. Bunun yanına bir de güzel şey yapacağım. Pilav da yapacağım. Ve böyle aynı rüyamda gördüğüm gibi pilavın üzerine kuru fasulye koyup servis edip arkadaşlarıma, komşularıma vereceğim. Öyle söyleyeyim. Bilirsiniz bunlar bizim hani adet demeyeyim de hani olan şeyler, rüyada rahmetlileri görürseniz bir şey istediği zaman, bir şey yediği zaman illa onu elimizden geldiği kadar yapmaya çalışırız. Ben de dedim ne gördüysem onu yapayım. Esasında bir de biber doğramak istiyorum ama biberler acı. Yapsam mı bir tane? Onu esasında şeyle kavurmam lazım soğanla, ama şuraya bir tane doğrayayım ya. Evet arkadaşlar, böyle biberi hemen yıkadım. Şöyle hemen doğruyorum. Ben söndürdüm onu. Bak sütü bitti içinde kreması. Kapattım. Oldu mu?
Baharat falan koymuş muydun?
Hiçbir şey koymadım.
Bak keşke ateşten alsaydım. Değil mi?
Kime?
Al onu öbür tarafa git ya. <laughs> Ocak bana kaldı.
Bir kişilik yemek.
Biberli. Ya bir porsiyonluk kızım. Tuzu yok muydu?
Bilmiyorum. Sen atmadığına göre.
Ben hiçbir şey atmadım.
Ben de atmadım.
Karabiber hiçbir şey atmadım. Arkadaşlar şu mobilya davasını biraz karma karışık anlattım sanırsam size. Kısacası şöyle anlatayım. Alt katta çaprazda oturan komşum vefat ediyor. Karı koca 6 ay ara ile, öyle söyleyeyim, 6 ay aralıklarla vefat ediyorlar ve şu an evi boşaltılıyor. Mobilyaları da böyle kırarak parçalayarak götürüyorlar. Ses oradan geliyor. Biraz çok uzatarak bir de karma karışık anlattım sanırsam. Onu öyle bir düzeltmek istedim. Kısacası öyle yani. Şimdi ay pardon. Şimdi suyumu da dökeyim. Suyum yine sıcak. Yemek videolarımı özleyenlere gelsin. Çünkü sürekli yemek videosu soruluyor. Evet. Güzel oldu. Çok şahane gözüküyor arkadaşlar. Mis gibi oldu. Biraz daha koyacağım su. Susuz olmasın. Domatesi, biberi çok güzel. Ay ben bunu baharatlandırmadım. Birazcık baharatlandıralım. Şöyle tuz. Birazcık karabiber atayım. Birazcık kimyon koyayım. Fasulyeyi kaynatarak gazını aldım ama yine şöyle bir tık koyayım. Adet yerini bulsun. Azıcık da pul biber koyacağım. Esasında doğradığım sivri biberim acı ama işte dediğim gibi adet yerini bulsun. Tamamdır. Şimdi fasulyeyi kaynamaya koyayım. Hemen pirincimi de getireyim. Pirincimi de yıkayayım. Yemeğimi bugün erken yapıp vermek istiyorum. Yani dediğim gibi komşulara vereceğim.
Bu şimdi burada ufak ufak kaynasın bakalım. Evet, şöyle bir bakalım mı arkadaşlar? Şöyle işte mobilyaları buraya kırarak dolduruyorlar ve taşıyorlar. Bilemedim. Biz de şöyle gelirsek arkadaşlar, demiştim ben size, anlatmıştım mutfak dolabım bozuldu diye. Buzdolabım. Burada şöyle dönme bir dolabım vardı. Onu çıkardık. Şu dolabımın takımıydı. Buzdolabım buradaydı arkadaşlar. Onu çıkarınca burası boşaldı ve buraya uygun dolap bakacağız. Ama bir türlü kısmet olmadı ve gidip bakamadık dolabımızı. İnşallah nasip olursa bugün gidip bakacağız. Şunu tekrardan bir bakayım. Bugün işte İbo işten gelsin. Gidip bir dolabımıza bakacağız. Ben de hemen lavabomu topladım. Bakalım şimdi İlknur gelsin, yemeğini de hazırlasın. O da işe gidecek. Geç kalmasın. Dolabı da şuraya koyduk arkadaşlar. Buzdolabını şimdi geçici olarak buraya koydum. Dediğim gibi dolabım çok küçüktü. Yani düşünün. Benim boyum bile, benim boyumdan bile kısa. 1.60 boyum var ve cidden çok küçüktü dolabım. İnşallah büyük bir dolap alıp rahat edeceğim. Bir de şöyle buzluktan Türkiye'den getirdiğim kuru üzümlerim vardı. Onları çıkardım. Esasında kek yapacaktım ama yumurta yokmuş arkadaşlar. Yumurta olmayınca kek kaldı. Yine bunları çıkarayım dedim. Kalsın. Sonra yine yaparım yumurta alınca. Bir üzümlü kek, içerisine de ceviz koyup bir kek yapmayı düşünüyorum. Evet, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Buzdolabını buraya koyduk. Bozuk olanı. Çalışıyor ama tam soğutmuyor. Mutfaktaki dolapta buraya aldık. Bunu kilere indireceğiz. Çünkü mutfak dolabımın takımı bu. Şurada kapağı da var. Onu da takacağız. Bunu neden kilere götürüyorum arkadaşlar? Çünkü Eğer ki bu evden çıkarsak mutfak dolabımın takımı olduğu için buzdolabını oradan hani aldıktan sonra orası boş kalacak. O yüzden bunu yine yerine koymamız gerekiyor. Şurada da depozito şişelerimiz var. Onları vermemiz lazım. Bu dolap böyle işte arkadaşlar. Bu kadar yüksek ama sadece nasıl anlatayım? Şuraya kadardı dolabı. Yani çok küçüktü. 3 tane regalı vardı buzdolabımın. 2 regallı da 2 raflı da buzluğu vardı. Çok küçüktü, minicikti. Şu alt kısma da soğan patates koyuyordum sepetlerde. Cidden çok küçüktü. Ama şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle arkadaşlar, kesinlikle size tavsiyem, mutfak dolabı yaptıracaksanız kesinlikle böyle gömme dolap almayın. Mutfak dolabınızı yine yaptırın ama buzdolabını ayrı alın koyun. Ben bu eve taşındığımda arkadaşlar bana hani kimse uyarmadı beni, kimse bir şey söylemedi ve ben direkt gidip mutfak dolabını yaptırdım. Çünkü o zamanlarda bir heves, bir istek vardı. İşte takım olsun, görüntüsü güzel olur diye. Ama çok pişmanladım. Çünkü mutfak dolabı, buzdolabı cidden içindeki sadece bir kişi veya iki kişiysen, bekar aileler için öyle söyleyeyim, o kadar küçük. O yüzden yani benim tavsiyem kesinlikle, şurada da bakın gösteriyor zaten. Şöyle küçüktü dolabım. Zaten dolabın kendisi burada da. Ne alakaysa yani mutfak dolabını yaptırın ama şu bölümü boş bırakın arkadaşlar. Benden size tavsiye, burayı kesinlikle mutfak dolabı şu dolaplara dahil etmeyin. Çünkü çok küçük dolap geliyor. Dediğim gibi sadece evde bir kişiyseniz, iki kişiyseniz, bekarsanız ya olur. Ama ben 5 kişilik bir aileyim ve olmuyor. Çok küçük. Yiyeceklerimi koyuyorum arkadaşlar. Sularımı, sütlerimi koyamıyorum. Suları, sütleri koyuyorum. Bu sefer yiyeceklerim bozuluyor. Dışarıda tutuyorum. Olmuyor. Cidden buzdolabı cidden kurtarıcı. Öyle söyleyeyim. Bunu da hatırlatmak istedim. Yani şu dolapların kalıplarına özenip kesinlikle ama kesinlikle yaptırmayın. Buzdolabını ayrı yapın, alın. Ben çok pişman oldum. Keşke bana da böyle akıl veren olsaydı ki ben de dolabın içine dahil etmeseydim dolabı. Evet arkadaşlar, yemeğim kaynadı. Burada söndürdüm. Zaten fazla kaynatmadım. 5-6 dakika kaynattım.
Hemen oldu. Ellerim de ıslak. Pirincimi getirdim, yıkadım. Pirincimi de ıslamıyorum ben. Şöyle güzel yağlı bir pilav yapayım. Zaten pilav yağlı olması gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bol şehriyeli olsun. Sizi daha yakına nasıl olabilirim? Aynen. Bugün tereyağı koyacağım içine. Çünkü rahmetli kayınvalidem severdi tereyağlı pilavı. Bir de kuru fasulyeyi arkadaşlar kayınvalidem böyle ekmek banarak yemeyi severdi. Kızım derdi biraz koyu yap, sulu yapma derdi. Ekmek banmak isterdi. Allah rahmet eylesin. Ben de birazcık koyu yaptım fasulyeyi. Gerçi ben pilav üstü koyup vereceğim. Çünkü rüyamda öyle tabaklar hazırlıyormuşum arkadaşlar. Öyle servis tabakları hazırlıyorum. Pilavın üzerine kuru fasulye koyup veriyormuşum. Rabbim hayırlara vesile çıkarsın inşallah rüyamı. Tüm geçmişlerimiz de nurlar içinde uyusunlar. Nurlar içinde yatsınlar. Rabbim günahlarını affetsin. Yine sıcak suyumu kaynattım. Şöyle azıcık tuz koyacağım. Fazla atmayacağım. Şimdi ocağımı kısayım. Çünkü suyunu dökeceğim. Ocağı bayağı bir kıstım. 2 ile 1 numaranın arasına getirdim. Zaten pirincim kavruldu, böyle topak topak yapış yapış oldu.
Kesemedim arkadaşlar. Dolaptaydı yağ, tereyağı. Heh. Bu kadar atsam yeter. Tamam. Pilavım oldu. Şimdi bu kaynasın. Güzelce suyunu çeksin. Hiç karıştırmayacağım. Aynı bu şekil kalacak pişesiye kadar kısık ateşte. Zaten pilav çok karıştırılmıyor. Evet arkadaşlar, pilavım pişti. Hatta ben dinlendirdim bir de. İçeride biraz işim vardı. Balkonda çamaşırlarım vardı. Onları toparladım. Şimdi nasıl koysam diye düşünüyorum. Saat de çok erken ve arkadaşlarımın çoğu, komşularım söyleyeyim, evde yok. Hepsi işte biliyorsunuz, dışarıdalar biliyorsunuz derken yani işteler arkadaşlar, evde yoklar ama binamda bir komşum var, ona göndereceğim şimdi. Bir tek evde olan o. Diğerlerine de akşam üzeri inşallah göndereceğim. Şimdi nasıl yapayım bilemedim. Şöyle fasulyem de güzel oldu. Daha sıcacık, dumanı üzerinde ama sıcak sıcak vermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kenara koyayım istiyorum. Ortaya da fasulyeyi dökeyim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Tam da rüyamda gördüğüm gibi böyle yapmıştım. Yalnız rüyamda fasulyede et yoktu. Ben onu ekstradan koydum. Böyle arkadaşlar. Böyle Rabbim hayrımı kabul etsin. Tüm ölmüşlerimizin ruhuna gitsin inşallah. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Tabii ki rahmetli olanlar için biliyorsunuz bol dua etmemiz gerekiyor. İnşallah ben de bu videoyla sizinle paylaşarak tüm ölmüşlerimiz için birer dua bırakırsanız çok sevinirim. Rabbim kabul etsin İnşallah. Ben şimdi bunu sıcak sıcak götürüp vereyim. Ondan sonra ben de videomu burada kapatayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka yeni videomda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.